Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün değişik olmayan bir oyun oynayacağım. Böyle e, işte şöyle <laughs> şeyler var. Ama size mükemmel bir şey göstereceğim. Ne oluyor lan? Gidin buradan. O mükemmel şey, e, yaptığım ilk Minecraft videosunda size dünyamı göstermiştim. Videonun sonunda size bir şey göstermiştim. Böyle beyaz bir şey, kediye benziyor. Ve onu nereden gördüm diye. Ve onu bu oyundan görmüşüm. Şimdi salacağım onu gelsin. Gel bakalım. <laughs> Şuna bakın. Ne demek bu oyundan görmüşüm. Yani burada bir şeyler daha yapmışım ama. Yazık ya, kalmış burada. <laughs> Ya aslında bu oyunda pek bir şey yok. Böyle geziyoruz. Şu elemanlarla savaşıyoruz arada bir. O kadar yani, pek bir şey yok. Ben birkaç tane ayarlama yaparım. Güzelleştirmeye çalışırım oyunu artık. Ne kadar güzelleşirse. Şöyle biriyle savaşayım. Bu güzelmiş ya. Dur bir dakika, bu şekilde olmaz. Hile yapmam gerekiyor. Sen çukurun içinde kal. Savaşa öyle başlayabiliriz. Şimdi başlayalım savaşa. Aa, vuruyor. Vuruyor ama çok az vuruyor ya. Tamam, yeneceğim seni her türlü. Öl lan. Aa, bende şey yok, top yok. Ha, şimdi verdi. <laughs> Onu alamadım ama neyse. Merhaba. Ya çukur kazmakla da uğraşmak istemiyorum ama. Bu da bayağı güçlüymüş.
Hey, bir tane daha top verdi. Gidemezsin buradan. Kaçmaya çalışıyor. Hayır. Bir yere ev yapayım bari. Biraz otururum. Şu tepede iyi olabilir. Biraz zaman alabilir ya.
Bak burası senin renginde oldu. Yani bu kadar da mor renk değilsin ama. Bir dakika, bu daha mı iyi? Yani bu daha iyi gibi. Bunu koysam. Burada elmas var ama çok önemsiz. Altın da önemsiz. Hayır, çık oradan. <laughs> Lan ne oluyor? Uçuyor. Az önce iyi uçtun ya. Güzel oldu aslında. Sen ne bakıyorsun la oradan? Git şuradan. Geçemiyorum. Bak uçururum buradan ha. Şey, bunu görmediniz. Onlardan kurtulmanın tek yolu oydu.
Daha güzel oldu. Şimdi biraz da dekorasyonu yaparsam mükemmel olacak. Tamam ya, bu şekilde iyi. Daha fazla uğraşmak istemiyorum. Sen de sevmişsindir herhalde. Bak sana özel yer bile yaptım senin renginde. Gel peşimden. Yine uçsana bir. <laughs> Güzel uçuyor ya. Bir de süzülüyor havada. <laughs> O ne ya, dönüyor orada. Ne yaptığımı anlamışsınızdır şu an belki. yüz aboneye özel video. <laughs> Ne oluyor be? Hangi ara çıktım buraya? Burası da yüz aboneye özel ev olmuş oldu. Yani pek de büyük değil ama. Elimden bu kadarı geldi şu an. Biraz savaşmak istiyorum ya. Kimse yok.
Aa, sen hala burada mısın? Nasıl çıktın oradan? Ya hayır, vuramıyorum. Ya bir öl artık. Bu ne lan? Çok az kaldı. Ulan bir yaklaştırmıyorsun. Al, yakaladım seni. Aklıma şu an çok değişik bir şey geliyor. Onu deneyeceğim. Tam onu hapsettim oraya. Ne olacak şimdi? <laughs> Gelemiyor. Ben gideyim bari ya.
Benim karakter de orada kaldı. Bu kadar uzaktan da vurabiliyorum ya, bir değişikmiş. Merhaba, ben geri geldim. Biraz gezdim, eve falan gittim. E seni bırakamazdım burada. Şunu da ölsün artık. Hadi gidebilirsin, kaybettin. Kaçmak daha yeni aklına geldi. Merhaba. Aa, hayır, topum kalmadı. Neyse, bu oyun da böyle işte. Sırf şunu göstermek için oynadım. Çünkü ne olduğunu göstermem lazımdı. Ben de anlayamadım orada. Hatırlamadığım için. Araştırınca buldum. Bu oyundan görüp yapmışım. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.